Hayal edin, binlerce yıl önce atalarımız karanlık bir mağaranın duvarlarına düşüncelerini, korkularını ve hayallerini kazıdı. Bu çizimler bugün bile hayranlık uyandıran bir sanatın izleri. Bugün sizi dünyanın en eski ve en etkileyici sanat galerilerinden biri olan Chauvet Mağarası'na götüreceğiz. Chauvet Mağarası'nın keşfi. Chauvet Mağarası bin dokuz yüz doksan dört yılında Fransa'nın güneyindeki Ardèche bölgesinde Jean-Marie Chauvet ve ekibi tarafından keşfedildi. Bu mağara, insanlık tarihinin en eski sanat eserlerini barındırmasıyla tanınıyor. Ekip, karanlık ve dar bir geçidi keşfettikten sonra büyüleyici bir dünyanın kapılarını açtı. Duvarlarda otuz bin ile otuz iki bin yıl öncesine tarihlenen inanılmaz derecede ayrıntılı resimlerle karşılaştılar. Sanatın detayları, Chauvet Mağarası'ndaki çizimler yalnızca basit karalamalardan ibaret değil. Sanatçıları, köpek dişli aslanlar, mamutlar, yünlü gergedanlar ve atlar gibi dönemin hayvanlarını inanılmaz bir gerçekçilikle resmettiler. Bu resimlerin en dikkat çekici yönlerinden biri hareketi ifade edebilme yetenekleri. Örneğin bir aslan sürüsünün avlanmasını gösteren sahneler üst üste bindirilmiş çizimlerle adeta bir hareket hissi yaratır. Teknik ve kullanılan malzemeler. Sanatçılar bu eserleri yaratmak için doğal pigmentler, kömür ve hayvan yağları kullandılar. Bazı çizimlerde duvarın doğal kabartılarından yararlanarak üç boyutlu bir görünüm oluşturmayı başardılar. Bu, mağara sanatçılarının yalnızca yaratıcı değil, aynı zamanda teknik açıdan son derece yetenekli olduklarını gösteriyor. Mağaranın tarihi ve önemi. Chauvet Mağarası'nın yaklaşık otuz altı bin yıl önce üst Paleolitik dönemde çizildiği tespit edildi. Bu da onu bilinen en eski mağara resimlerinden biri yapıyor. Ancak sadece yaşı değil, aynı zamanda detayları ve duygusal derinliğiyle de eşsiz bir hazine. Bu resimler yalnızca sanat değil, aynı zamanda dönemin insanların yaşam biçimini, hayvanlarla olan ilişkisini ve inanç sistemlerini yansıtan birer belge niteliğinde. Koruma çalışmaları. Chauvet Mağarası'nın tarihi önemi onu koruma çalışmalarını da beraberinde getirdi. Mağaranın doğal yapısını ve resimlerin hassasiyetini korumak için halka kapalı tutuluyor. Bilim insanları mağara içerisindeki nem, sıcaklık ve karbondioksit seviyelerini sıkı bir şekilde takip ediyor. Ayrıca mağaranın birebir bir replikası olan Chauvet Mağarası iki inşa edildi. Bu replikada ziyaretçiler mağaradaki sanat eserlerini orijinaline en yakın haliyle görebiliyor. Sembolik ve ruhsal yön. Bu eserlerin yalnızca estetik kaygılarla yapılmadığı düşünülüyor. Bazı arkeologlar bu çizimlerin bir tür ritüel veya dini uygulamanın parçası olduğunu öne sürüyor. Mağara, atalarımızın dünyayı anlama çabasını ve yaşamın gizemlerine dair inançlarını yansıtıyor.
Chauvet Mağarası'nın evrensel mesajı. Chauvet Mağarası, sanatın evrensel olduğunu ve insanın hayal gücünün zaman ve mekanla sınırlanmadığını kanıtlıyor. Bu resimler, ilk insanlar ile modern insanlar arasındaki bağın en somut kanıtlarından biri. Geçmişin izlerini birlikte keşfetmeye devam edeceğiz. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse kanalımıza abone olabilir, videomuzu beğenebilir ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere.